Bizim yeni yatırımımız olan plise makinalarından bahsetmek istiyorum. Bu bizim için çok heyecan verici bir şey çünkü biz baskılı kumaşa plise yapmayı hedefliyoruz. Standart bir pliseci olmayı hedeflemiyoruz. Birkaç örnek hazırladım. Burada göstermek istiyorum. Bu düz pliseye örnek. Yine zeminden renk alan varaklarımızdan. Burada bakır varak örneği görüyorsunuz. Bunlar full kaplamalar. Üzerine düz plise yapılmış hali. Bu beymen plise diye tabir edilen siyah zemin üzerine gümüş kum baskı, üzerine beymen plise yapılmış. Keza burada yine gümüş kum baskı, üzerine düz plise yapılmış. Yine bıçak sıvama diye tabir ettiğimiz baskılar, desen baskılar ve üzerine düz plise yapılmış halleri. Bu yeni bir makina. Burada hem varaklı hem varaksız halini göstermek istedim. Bu bizim yaylı makina dediğimiz, piyasada telli makina diye de geçen bir makina. Bunun hem kalıpları mevcut, yani desenleyebiliyoruz. Aradan yayları azaltarak farklı desenler verebiliyoruz. Bunun en büyük avantajı genellikle bu tür pliselerde müşteri tarafında 1 metre pliseli kumaş almak için ortalama 2,5-3 metre kumaş beslemeleri gerekiyor. Ama bu tür pliselerde kumaş sarfiyatı daha az oluyor. Dolayısıyla hani final üründe daha az kumaş kullanarak yine plise yapmış oluyorsunuz. Tabii farklı bir doku, farklı bir görüntü ama hani bu tür bir avantajı da var bu makinenin. O yüzden böyle bir yatırım yapmaya karar verdik.